Arkadaşlar bir laf vardır, bilir misiniz? Battlefield 1 bırakılmaz. Ara verilir. Evet, bitişim. <laughs> Ya kanka nasıl bir düzgün bir giriş yapayım dedim böyle. Şekilli şüküllü. Güzel laf ama ha, değil mi? Battlefield 1 bırakılmaz, ara verilir. Nasılsınız? Hiç kesmeyeceğim burayı ya direkt. Aynen bu şekilde giriş yapalım. Gecenin biri benim uyumam gerekirken nedense böyle YouTube'a özel kameralı bir yayın açayım dedim.
We have taken objective Duff.
Yayın, evet. Alışmışım ya yayına. Video çekeyim dedim. Uzun zamandır çünkü YouTube kanalını boşlamıştım. Keyfim de yerinde. Yeni 4070 Ti'mi da taktım. Mis gibi. Şöyle kaliteli kaliteli. İnşallah güzel de oynayabilirsem. Çünkü uzun zamandır oynamıyorum. Ya uzun zamandır Battlefield oynamıyordum. Bu şey ilk oyunum yani. O yüzden kötü olabilir ama oğlum o herif nasıl doğdu orada? Spawn orası. Çok kötü oynarsam affedin. Adam iyi. O beni gördü mü? O çocuk. Sol taraf sıkıntılı bu arada. Şurada bir eleman var. Onu bir atalım. Oo, minimap'e bak bir dakika. Buraya bir gireyim bakayım ben bir. Kanka.
We have taken objective Butter.
Selamun aleyküm.
We have lost objective Charlie.
Var mı canlı? Yok. Bizim yamyamlar yedi. Burada olabilir. Yok. Gaz bombası nereden geldi? Önümde adam gözüküyor iki tane. Bir tane de şurada var. Şuradan çıkar o. Solumda var. Lan! Mustafa nasıl ölmedin kanka? Anlatır mısın? Bu arada ben hangi server'a girdim? Girerken bakmadım ama. Oo, Ratlant'a girmişim. Ratlant bu arada bayağı bir Türk oyuncu arkadaşımız var klanda. Direkt server'ın sahibi de Türk olabilir. Belki de tam hatırlamıyorum ama yayında oynarken ne oluyor? Chat'ten admin gelmişti. Türktü arkadaş. Öldüm galiba. Ölmemişim. Şimdi sağ üstte var, sol üstte var. Pompalıyla burada en nefret ettiğim yer burası. Vaux Kalesi'nin tam bu bölgesinde olmak. Çok açık çünkü.
We have taken objective Edward.
Yukarıdan adamlar geliyor ama ben burada sıkışıp kaldım. ES mi yedi o? ES'ymiş. Bizim takım bu tarafta yoğun ya. Onlar D'nin arkasından geliyor. C'den geliyorlar. Oy, o ne? O ne? Bir yatalım şuraya. Sanmıyorum gelen olacağını ama manyağın biri gelir belki. Yok, yemedi. Oraya 2 saniye daha erken gelseymişim güzel şeyler olabilirmiş. Minimap'ten oyunu takip etmek çok önemli BF'de.
We have lost objective Butter.
Bilirsiniz. Şöyle bir çılgınlık yapacağım. İttirme lan, ne ittiriyorsun? Yakın olan adamı önce vurmam gerekirken ben... Burada sniper yatıyordu. Ne oldu o çocuk? Ah be. Ah be. Çocuğun eğimi çok kötüymüş ama ben de mallık ettim. Medic. Emo Girl. Peki. Emo Girl kankam. Bir dakika. Kanka bir dakika, beni vurmayın da bir reload atayım, bir şey yapayım ben. Nasıl oynayabiliriz burayı? Ben şöyle C'nin içine gireyim. Var ya, monitörüm 165 Hz. 165'e sabitledim. Kırılma mırılma vesaire hani uğraşmayayım diye. Ya 164'e düşmüyor namussuz ya. Vallahi bu 4000 serisi. Tabi buradan da teşekkürlerimizi edelim. Gainward ve Sinerji sağ olsun. 4070 Ti'nin gelmesinde destek oldular.
We have taken objective Charlie.
Model tam ulan demin beni vuramayan çocuk şimdi HS attı ya. Tam olarak 4070 Ti Panther versiyonu Gainward'ın. Bu Panther olan da RGB falan yok. Bunun Phantom olanı var bir de galiba. Onda RGB'ler varmış. Ben zaten kasa benim alakasız bir yerde duruyor. Hiç RGB olmuş olmamış çok da önemli değil. Bana performans lazım hacı. Performans krem. Bana FPS lazım baba. Videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama yakın zamanda Twitter'a bir tane şey attım. Bir tweet attım. Orada dedim ki, hatta bu videoda vesile olsun. Yeni bir video yapmayı düşünüyorum.
We are losing objective Duff.
Battlefield, bu arada yeni Battlefield 2025 oldu. Kesinleşti diyebilirim. Bu son açıklamalardan, EA tarafından gelen açıklamalardan. Yani ben de zaten şahsen defalarca söylemiştim. Yayında da söylemiştim. 2024'te Battlefield gelmesini beklemiyorum. Gelirse hata olur diye. Çünkü yine aceleye getirilmiş bir oyun olduğu belli olur dedim.
We have lost objective Charlie.
Ne oluyor oğlum orada?
Yani iyi ki 2025 yapmışlar. Ben de video şu konu. Yeni Battlefield'da hani bence neler olmalı, neler olmamalı şeklinde. Hani siz de bu yorumun altına ya da o tweet'in, ilgili tweet'in altına gidip işte yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hani aklıma gelen tabii ki bir sürü şey var. Ben kendi notlarımı aldım. Bir iki gündür alıyorum da. Gözümden kaçan, bir anda aklıma gelmeyen bir şeyler olabilir. O yüzden sizden de hem fikir sahibi olmak için hem de bakalım hani çoğunluk Battlefield oyuncuları, sonuçta benim takipçilerin çoğu sizler, yani Battlefield'çısınız.
We are losing objective Edward.
Çoğunluk bakalım ne istiyor, ne istemiyor. Öyle bir hani elimizde bir data olsun. E mi gidiyor? Yok, E'yi biz alıyoruz.
We have taken objective Duff.
Şimdi ben bir B'ye gitsem mi diyorum ya. E gidiyor lan. E gidiyor gidiyor. O zaman bir selam verelim arkadaşlara. Bir kişi var herhalde ya da iki kişi var. Kimse yok. Ölmüş çünkü. Allah. 1, 2, 3.
Halfway there, we have the upper hand.
O alev şu anlık tutar o çocuğu. Ben şurada bir takılayım. Daha dur, şöyle bir manyaklık yapacağım. Kanka yanıyorsun. Oğlum ben onu nasıl yedim lan? Koru beni. Solda. Ay ya, yere yattı diye. Mustafa ayakta oynamayacağım kankası. <laughs> Mustafa bak videoya gelirsin sonradan. Kardeşim. Demin yere yatarken vurdun. Şimdi yere yatıyorken, böyle yatmak üzereyken. Yata yazdım. Ay neydi onlar ya öğrenirken. Mustafa bak üçüncüde de böyle vurursan. Valla o ne lan? Sıktım ama. Tabii adam daha önce sıktı. Onlar bir anda mı spawn mı oldu onlar ya? Ayak sesi yoktu. Ya da ben konuşuyorum diye bazen kendi sesimden ayak sesini duyamıyorum. Full focus oynasam bu sefer video keyifsiz olur. Bir dakika. Çok öldük. Bir toparlanmamız lazım. Şimdi o şurada çok kuru kafa var. Hayda. Nasıl öldüm ya ben? İlk vurduğum çocukta pompalı vardı herhalde. O da bana sağlam oturttu herhalde. Bu çocuk tek attı. Yani bir mermiye öldüm gibi bir şey oldu çünkü. Neyse, pompalı sarmazsa bir silah değişikliğine gidebiliriz arkadaşlar. Burada birazcık sıkıntılar mevcut. Solumdan ayak sesi geldi. Ha yok. Ya açık alana çıkacağım şimdi ya. 100 kişi var. Dur.
Kapıdan giren olmaz. Olursa da o bir manyaktır. Şurayı bir yoklayayım bakayım. Hit alamadım. Hiçbir şey göremiyorum. Bir silüet var ama. Gaz mı geldi gene? Oğlum gazdan kaçıyorum, gaz geliyor ya. Yeter. Burada kuru kafalar var bu arada. Arada kaldık iyi mi? Nasıl ölmedin kanka sen? Ay lan oğlum. <laughs> Ah be Peacekeeper be. Bir açamadık şu Peacekeeper'ı. Açamadık sanki şey, açmaya uğraştım da açamadık diyorum bir de utanmadan. Yeltenmedim bile. Üşengeç adamım. Bir ara bir iki kişi Japon, hatta hatırlıyorum Japon'u. Benim eski, çok eski izleyicilerden. Ben açarım dediydi. Ver hesabı demişti. Kendisininkini çünkü 2 günde açmış o. Gene biri yere yatıyordu. Kesin Mustafa'dır o. Bakayım. Sağ üstten çünkü bir... Ne oluyor lan? Ay be, canım azdı ya. Koştuk oraya tüh. Ben son 5 dakikadır ölüyor mu? Sanırım öyle. O zaman dur. Vakti geldi. Bir bar fırtınaya geçelim de bir terör estirelim. Öldü. Yine tek yiyeceğim değil mi? Kanka. Ama evet. Pompalıyı bırakmamla beraber karşıma pompalının gelmesi. Beni de kaldır, beni de kaldır, beni de kaldır. Teşekkür ederim. Allah deldiler ya. Millet ne kullanıyor oğlum? Ben de kullanayım aynısından. Lan ittirmeyin oğlum. Niye ittiriyorsunuz? Zaten can az. Ayıp da ya. Lan öksürük geldi ama şimdi videoda böyle mikrofona öksürürsem kulağınız yok olur sizin. Tutacağız mecburen. Kanka buraya bir fişek gelir mi? Ulan çocuğa 39 tane mermi attım, ölmedi ya. Kim tarıyor lan oradan? Vallahi bayağı iş yapıyorum ya.
We have lost objective.
Bayağı iş yapıyorum. Aha kill aldım. Yay. Vallahi son 5 dakikadır kill almamıştım herhalde. Ben burayı komple editte keseyim.
Komple böyle bir anda 200 ticket fark oluşsun. Bu haritayı biraz büyütelim. Millet neredeymiş bakalım. Millet burada. Ben buradan kafayı kaldırdığım anda HS'mi yerim tertemiz. O yüzden kaldırmaya çok niyetim yok. Bu arada yanıcı bomba sizde de oluyor mu böyle? Adamı attım ya mesela şu tarafa. Burada adamı tarıyorum. Lan öldüm ölmedi mi? Mal oluyorum. Bu arada arkadaşlar bar kullanmadıysanız lütfen yani. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz kendinize? Bilmiyorum. Ay Allah, limpet attım. Ben bir malım ya. Oğlum mermi çantası 3'teymiş ya.
We are losing objective Duff.
Bazen kafam karışıyor ya böyle. Bir şey diyeceğim. C'ye 39 kişi girdi yalnız. Neden böyle oldu? Ah be ya, ölmedi tüh. Ah. Ne güzel kill alıyorduk. Yalnız maç çok yakın geçiyor ha. Gerçi 30 vurmuşum lan. İyi yani. Çok öldüm ama ya.
We have lost objective Charlie.
Şimdi şu C'nin arkasına sızmış bizim çocuklar. Bu bence iyi bir şey. Neden biliyor musunuz? Evet, gene ağzıma bomba düştü. Bu iyi bir şey. C'ye pushlarız diyecektim. Pushlayamadık. Geliyor pompalı. Pompalı çıkmadı hayret. Ben şuraya şunu atayım.
We have taken objective Apples.
Ne diyordum? Barı övüyordum değil mi en son? Ha bar. Oğlum neyle tarıyor? Madsen. Ha Madsen da güzel. Madsen'da bara yakın performansı var. Biliyorsunuz Battlefield 1'de otomatik silahlar biraz böyle adamın üstüne tut sık. Hani sol tıka basık tut ve dua et gitmesi için mantığında işlediği için
We have lost objective Apples.
oyunda çok az silah o mantığı kırabiliyor. Mesela Bar, Madsen, işte MP18. Bunlar bayağı böyle
We have taken objective Edward.
fazla dağıtmadan giden silahlar. O yüzden tavsiye ederim. Bar yani sesi olsun, hissiyatı olsun. İkonik ya Bar. Ben çok sonradan keşfettim. Ben Madsen oynuyordum. Ayak sesi var. Aa, bizim adammış. Adam neyin taşın arkasında mı diyecektim.
We are losing objective Duff.
Sondakiler vurdu. Buradan bunu yapmamın bir amacı yok. D'yi kurtarmaya gideyim. Şimdi ona oğlum bir mermi attım öldü ya çocuk. Sol geliyor. Solda bir tane metre adam vardı. Gitmek istiyorum ama pompalıdır diye korkuyorum.
Bu arada sol bayağı boş ya. Buralar tehlikede şu an. Allah.
We are losing objective Duff.
Nasıl losing lan? Şimdi geldik. Allah'tan ıskaladı. Gelen var. Ah be. Güzel vurdu. 821'e 858. Şu an muhtemelen D'yi çekecekler.
We have lost objective Duff.
Bayrak üstünlüğü onlarda. Biz biraz sıkıntıdayız. Biz biraz sıkıntıdayız. Sonlara doğru karşı takım iyi bastırdı. Şimdi biz burayı çekeriz. Benim alır ya bizimkiler burayı. Başka bir yere. Şimdi bunlar D'yi aldıysa E'ye pushlayacaktır. Bence. Benim bir E'ye gitmem lazım. Gökhan'ı hatırlar mısınız? Handimet. E'ye gidelim. Dünyanın en soğuk, en ruhsuz E'ye gidelim mi?
We have taken objective Apples.
Hocam ben dükkanı açtım buraya. Kendi altıma limpet at. Hop, soldan ayak sesi geliyor. Ya arkadaş. Ay biliyordum da geleceklerini. Gördünüz, tahmin ettim. Şimdi o tarafa baktım, adam gelmedi. Soldan adam geldi. Soldakilere döndüm, bu sefer o taraftan adam geldi. Dur bir dakika. Burası tam pompalılık yer. Bir doğayım da.
We have lost objective Edward.
<laughs> Ya. Oğlum. Bana da bıraksaydınız lan. Arkadaş action bitiyor, siz geliyorsunuz. Takım. Yani. Öldüm.
We have taken objective Edward.
Cesetlere sıkmayı bırakırsam sağımda adam var. Aa, ateş etmedi lan silah.
We have lost objective Apples.
Herhalde şey oldu orada. Oğlum bu nasıl revive? <laughs> Arkadaş. Mert sen nasıl bir combo kullanıyorsun kanka? Tüfek bombasını öldürdü. Revive edildim. Kalktım. Adam bir de gaz atmış ya. Gerçekten. Mert. Helal olsun Mert kardeşim. Yapıyorsun Mert bu sporu. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Bu kulaklık yok mu? Ben anlamadım. Kıpırdamadılar lan. Kıpırdamadılar bile. Ben baya baya üstlerine basıp takılacaktım.
We are losing.
Oğlum keşke takılsaydım ya. Baya komik olurdu. Aa niye gitmiyor çar falan derdim hatta böyle. Yapma, o bomba patlamasın.
Ha. Oğlum o gaz bana değmiyor bile lan. Orada birini öldürdüm. Bir mi öldürdüm, iki mi öldürdüm bilmiyorum. 3 canım var. Aa, şuradan bir can alayım, bir şey yapayım ne olur. Gaz bitti mi hocam? Bir şey uçtu oraya. <laughs> Oraya bir şey uçtu ama. Hop. Oğlum keşke şu Battlefield 1'de de yerdeki el bombasını geri fırlatma olsaydı ya. Çok güzel olurdu var ya. Buradan ekmek çıkmaz. Buradan çıkar ama.
We are losing objective Duff.
Aa, oradan geçmişler ya. Arkamdan adam gelecek değil mi? Kanka kulaklık. Alo. Lan ne oluyor? Maç bitti. Adam vurdum bu arada, gördünüz mü? Ben de kill alınca yeşil imleç çıkıyor. Maça bak abi. İyi ki kayıt almışım ha. Vallahi. Yani bir ara çok öldüm ama 47 vurmuşum. Benden çok vuran var mı mesela? 48 var. Evet. Yani o bir ara öldüğüm o aralıkta ölmeseydim en çok vuran ben olacakmışım mesela. Neyse. Yani uzun zaman sonra ilk Battlefield oyunumda 47 vurmak ama takıma neredeyse hiç faydam olmamış. 16. falan bitirdim. 47 kile rağmen. Gördüğünüz gibi. Yine de güzeldi. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Gecenin 1-1.30'unda size YouTube'a özel video çektim. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediyseniz. Kendinize cici bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.